Gözlerindeki İzmir'de boğulurcasına yazdım. Saatlerce, günlerce, hatta aylarca yazdım sevdiğim. Saat 4:30. Dönüp gelirsin, tekrar tutarsın ellerimi istedim. Ki gelsen bir ihanet anında suçüstü yakalanmış bir mahkum gibi yargılanacaksın kalbimde. Ve gelmeyeceksin kadın. Bir daha tutmayacaksın elimi. Ve bakmayacaksın o derin, o yeşil rengiyle gözlerinin. Ben ne yapacağım kadın, biliyor musun? Anlatmış mıydım? Ben kalbimde müebbet infazıyla yargıladığım kadına şahitlik edeceğim. Sonra yüreğimi ellerine bırakıp gideceğim kadın. Yüreğimi ellerine bırakıp gideceğim. Ve yüce aşk divanının affına sığınarak cezan kaldırılırsa, ki öyle de olacak, çıkma karşıma. Sakın çıkma. Bir delilik eder, öldürürüm bendeki seni. Ve üstüne bir ateş daha yakarım, Yalova gibi. Ve o zaman başka kara gözlerde boğulurum saçlarının alevine. Sonra onu da kaldırırım acılar köşesine. Nasılsa acılarla olgunlaşmıyor muyuz kadın? Ne kadar acı, o kadar olgunluk değil miydi sözümüz? İşte bu yüzden bu kadar olgun, bu kadar acı kolik oldum. İşte bu yüzden gidene kal, kalana git demedim. Bu yüzden bu saatte bu dizelerdeyim. Şimdi soruyorum kadın, bana yaşattıkların mı ağır, senin yaşayacakların mı?